Türkiye 2005 yılında çağdaş eğitim anlayışına geçiş yaptı. Çağdaş eğitim anlayışına geçişle birlikte yapılandırmacı anlayışı benimsedik. Ve bu anlayışla birlikte şunu savunduk. Dedik ki çocukları sadece sonuca bakarak değerlendirmek hatadır. Yani sadece yazılı kağıtlarına bakılarak yapılan değerlendirmeler hatadır dedik. Çünkü çocuk sınav esnasında rahatsızlanmış olabilir. Çocuk sınav esnasında ailesel problemler yaşamış olabilir. Çocuğu sadece yazılı kağıdına bakarak değerlendirmenin hata olduğunu kabul ederek bir de süreç değerlendirmesi yaptık ve çocuğun süreç içerisinde göstermiş olduğu performansa baktık. Dolayısıyla bugün eğitim sistemleri süreç artı sonuç değerlendirmesini merkeze alırken bu öğretmenlerimize yapmış olduğumuz mülakat uygulamasını sadece 45 dakikaya sığdırıp sadece 45 dakikada yıllarını vermiş olduğu, öğretmenlerimizin yıllarca çaba ve emekle sürdürmüş olduğu bu mesleğin nasıl değerlendirilebileceği ya da bu emeğin 45 dakikaya nasıl sığdırılabileceği tartışılan konular arasındadır. Bunun yanı sıra şunu söylüyoruz, Cumhurbaşkanımız seçim öncesinde mülakatların kaldırılacağı ifadesini gerekli kılınan meslekler haricinde mülakatlar kaldırılacaktır şeklinde kullandı. Bu ifadeler polis memurları için ya da askeriyede bulunan memurlar için yapılacağı algısı yaratıldı. Hemen akabinde dönemin bakanı Mustafa Bey şunu yapmıştı. Demişti ki biz mülakatları kaldıracağız. Sadece KPSS puanıyla gerçekleşecek bir alım oluşacaktır dedi. Bizim istediğimiz şu, bizler Yusuf Tekin'in, bakanımızın çıkıp bizlere bir açıklama yapmasını istiyoruz. Bizim bu mülakatları istemememizin sebebi herhangi bir mesleki alanda kendimize duymuş olduğumuz özgüvensizlik değildir. Bizlerin bu mülakatları istememesinin sebepleri yıllarca emek verip artık sınavlarda boğulmak istemiyoruz. Artık şaibeli olacak hiçbir uygulamayı hayatımızda yer verilmesini istemiyoruz. Yusuf Tekin kendi öngörüsü çerçevesinde eğitim sistemlerine yeni bir bakış açısı kazandırma çabası ya da gayreti içerisine girmiş olabilir. Ama bunun uygulamada doğuracağı sonuçlar ya da görevi kötüye kullanma adına ortaya çıkabilecek hataların bugün devlet kurumlarına da zarar vereceği düşüncesini aslında aklından çıkarmaması gerektiğini düşünüyorum.